Eski Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesi ve gazeteci İsmet Demirdöğen canlı yayın konuğumuz. Sayın Demirdöğen, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Öncelikle şunu tabii söylemek gerekir. Düşünce yasaklarla engellenebilir mi? Ya da hiç engellenebildi mi? Elbette engellenemez. RTÜK'ün bu kararının ardında yatan sebepler de belli. Anlatır mısınız, RTÜK bu kararı neden aldı ve bu işin sonu nereye gidecek? Yani süreç nasıl işleyecek?
Aslında sürece geçmeden önce kısa bir değerlendirme yapmak isterim. O da şu. Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki yılında iktidara gelirken üç Y sloganıyla geldi. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk üzerinden. İkinci Y, yani yasaklar üzerinden bayağı ciddi mesafe aldıkları söylenebilir iki bin yediye kadar, iki bin on bire kadar. Kimi yasaklamaları, sınırlamaları kaldırdılar. Örneğin Türkiye'de bir ekran karartma ayıbı vardı iki bin öncesinde.
Evet.
Eski yasadan kalma bir uygulamaydı ve televizyonlar bir gün bir ansızın e, ekranlarını siyaha düşürüp yayınımız durdurulmuştur yazısıyla e, izleyicilerin karşısında bulunmak zorunda kalıyorlardı. iki bin on bire doğru Avrupa Birliği uyum paketleriyle ilişkili olarak bir yedi sekiz paket çıkarıldı. O paketlerden biri de RTÜK yasasıydı. Ve RTÜK yasasında e, Bülent Arınç'ın da o dönem RTÜK, RTÜK'ün ilişkili olduğu, Başbakan yardımcısı olduğu için çabalarıyla demokratik bir yasa hazırlandı. Bugünkü hal, e, uygulanmakta olan yasa o dönemde çıkarıldı ve ekran karartma ayıbı tümüyle kaldırıldı. Ancak uygulamada görüldü ki yeni medya düzenini yaratmak isteyen, kendine dikensiz bir gül bahçesi oluşturmak isteyen Adalet ve Kalkınma Partisi, gerçeklerin öğrenilmesi, halkın gerçekten habere, gerçek habere ve doğru yoruma erişebilmesini kısıtlayıcı, engelleyici yeni hamleler peşine girişti. İşte darbe dönemi fırsatçılığıyla da ekran karartma ayıbına Adalet ve Kalkınma Partisi bir gece yarısı geri döndü. Şimdi uygulanan bu. Aslında bu sekizinci maddenin birinci fıkrasının B bendi uyarınca verilen ek, ek lisans iptaline giden uygulama eskidir. O bir tek o kalmıştı. Ama bu madde uygulanmamıştı. Bugüne kadar da çok kolay uygulanmadı, uygulanmadı. Benim görev yaptığım dönem içerisinde de bu maddenin uygulanması yolunda çeşitli öneriler geldi ama birlikte görev yaptığımız o dönemin Milliyetçi Hareket Partili ve AK Partili üyeleri vicdanlarının sesini dinleyerek bu yaptırım yerine buna benzer sekizinci maddede yayılan yayın ilkesi, yazılan yayın ilkelerine bakılıp ona benzer maddelerden, fıkralardan yaptırımlar uygulamayı tercih ettiler. Yani bu çok kolay tercih edilen bir yol değildi. Ve e, hakikaten de e, onları saygıyla e, ifade etmek gerekiyor. O dönemde Adalet ve Kalkınma Partili ve Milliyetçi Hareket Partili üyelerle, ki çoğunluk gene onlardaydı, İsteseler yapabilirlerdi. Örneğin bir başka televizyon kanalının lisansını iptal etme yolunda epey mesafe almışlardı. Bunu uygulayabilirlerdi. Ama vicdanlı bir şekilde davranarak, vicdanlarıyla hareket ederek o yaptırımları uygulamadılar. Ekran karartma ve lisans iptali yaptırımını uygulamadılar. Şimdi bugün geldiğimiz noktada sekizinci maddenin birinci fıkrasının B bendi ne yazık ki e, belirli kişileri, belirli kurumları, belirli organları kutsamak, onları dokunulmaz kılmak adına işletilmek deniyor.
Evet.
Eskiden Radyo Televizyon Kurulu üst, üst kurulunda kararlar alınırken belirli bir istişare mekanizması işletilirdi. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partili ve M H P'li üyeler kendi aralarında toplanıp o gün kurulun gündemine gelecek konularda bir görüş birliği sağlarlardı. Çoğunluk onlarda istediklerini yapabiliyorlar. Ama bizi de dinliyorlardı. Biz e, düşüncelerimizi ifade ettiğimizde ikna etme şansımız vardı. Ama şimdi Adalet ve Kalkınma Partili üyelerin bile ve Milliyetçi Hareket Partili iki üyenin bile bu oluşturulan gündemden çok haberdar olduklarını düşünmüyorum. Çünkü bu gündem ve yaptırımlar paketi başka merkezlerde, başka yerlerde hazırlanıyor ve RTÜK'ün gündemine geliyor. Veya da RTÜK Başkanı ne yazık ki yani o e, kurulu, kurumu, anayasal kurumun yapısını ve işleyişini bir tarafa bırakarak belirli yerlerde görüşmeler yaparak gündemini oluşturup kurula getiriyor ve bu gündem üzerinden yürütülüyor.
Evet.
Şimdi sekizinci maddenin birinci fıkrasının B bendi uyarınca Tele bire ikinci kez yaptırım uygulandı. Bir, yani birinde para cezası verildi, ikincisinde üç gün ekran karartma. O madde der ki bir yıl içerisinde sekizinci maddenin bir birinci bend, fıkrasının B bendini işaret, e, e, ihlal edenlere önce para cezası verilir. Sonra ikinci ihlalde on güne kadar ekran karartma cezası verilir ve üçüncü ihlalde de üçüncü ihlalde de lisansı iptal edilir. Şimdi yapılmak istenen tam da bu. Radyo Televizyon Üst Kurulu özellikle muhalif yayınlarından, yani daha doğrusu muhalif ifadesini kullanmak bile başlı başına mesleğimize bir haksızlık olur diye düşünüyorum.
Özgür yayıncılık yapmaya çalışan kanallar, özgürce gazetecilik.
Gazetecilik, gazetecilik yapan, Gazetecilik yapan kurumlara, kurumlara ve organlara karşı işletilen acımasız bir giyotine dönüştürülmüş vaziyette.
Evet.
Gazetecilik yaptı Tele bir, ne yaptı? Yani e, muhalefetin sözlerine daha mı fazla yer verdi? İktidarın sözlerine de yer veriyor. E, gazeteciliğin temel görevi eleştirmektir. Kamu adına, kamu adına denetim yapmak, eleştirmek ve halkın doğru bilgilenmesini sağlamaktır. Yaptığı tam da bu olan kurumları işlemez hale getirmek, kork- korkutmak, sindirmek amacıyla yapılan bir uygulamadır.
Evet.
Şubat iki bin yirmi üçe kadar eğer bir daha o, o, o fıkradan yaptırım uygulanırsa ne yazık ki Tele birin lisansı iptal edilecek, ekranı tümüyle kapak, karartılacak ve onlarca emekçi arkadaşımız da işsiz kalacak.
Tabii bir anlamda sizin de ifade ettiğiniz gibi yıllar öncesinde gördüğümüz ekran karartma ayıbı da geri dönmüş oluyor bu alınan kararla birlikte. E, arkasındaki sebep belli. E, bir yandan da biz seçime gidiyoruz Sayın Demirdöğen. E, seçime doğru yaklaşırken ne istiyor acaba A K P iktidarı? Çok kısaca alabilir miyiz? Yani seçime doğru yaklaştıkça bizi daha neler bekliyor? Zira bu ceza sadece Tele bire verilen bir ceza mı, yoksa özgür yayıncılık yapmaya çalışan diğer kurumlara da acaba verilen bir gözdağı mı, nasıl okumak lazım?
Evet, son söylediğiniz doğru ve geçerli bence, katılıyorum ona. E, Tele bir üzerinden bütün gazetecilik faaliyeti yürüten e, meslektaşlarımıza, televizyonlara, gazetelere, radyolara ve internet ortamına verilmiş bir gözdağıdır, bir korkutmadır.
Evet.
Yani e, üç Y'den söz etmiştik ama şimdi geldiğimiz noktada tek K var, o da korku.
Evet.
Yani hem korkuyor hem korkutuyor de, demek mümkündür Adalet ve Kalkınma Partisi bakımından. Şimdi e, Tele birin e, korkusuzca yaptığı yayınlar karşısında onu e, etkisiz hale getirmek gibi bir düşünce.
Evet.
Çok sevdikleri bir ifade bu, etkisiz hale getirmek.
Evet.
Etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Eğer Tele biri etkisiz hale getirirlerse benzer durum aslında haksızlık etmeyelim, Halk T V'nin başında da duru, estiriliyor. Orada da yaptırımlar demeti hazırlanıyor. Orada da ekranın lisansını iptal etmeye, televizyonun lisansını iptal etmeye ve ekranını karartmaya yönelik girişimler var.
Evet.
Biraz önce bir fırsatçılıktan söz etmiştim. Darbe fırsatçılığı. O darbe fırsatçılığı yapılırken e, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yapısı değiştirilmedi ama işleyişine çok ciddi müdahaleler yapıldı. Orada yeni suçlamalar getirildi. Yeni yaptırım demetleri oluşturuldu. Örneğin Fox T V için de geçerli. Bir madde, fıkradan, bir bentten on defa ya da yirmi defa ceza alırsanız o da sizin lisans iptalinize sebep olacak bir sonuç doğuruyor.
Evet.
Aynı şekilde yani aynı A ve B bentlerinden yaptırım uygulayıp susturabilirsiniz e, televizyonları. Şimdi yapılmak istenen tam da bu.
Tam da bu.
Korku salarak, sindirerek e, seçime doğru bütün muha-, e, muhalefet odaklarını etkisiz hale getirmek gibi bir düşünceleri var.
Evet. Seçime doğru e, korkutarak, sindirerek bütün muhalefet odaklarını etkisiz hale getirmek diyor gazeteci ve aynı zamanda eski Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesi İsmet Demirdöğen. Sayın Demirdöğen, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Bir şey eklememe e, zaman var mıdır?
Buyurun.
Şimdi bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, Demokratik Barış Hareketi Partisi'nin programında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir e, mezhebin düşüncelerini yaydığı gerekçesiyle kapatılması gerektiğine ilişkin programına bir madde eklemiştir.
Kısaca alalım. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve Anayasa Mahkemesi'ne ki Siyasi Partiler Yasası, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılmasını istemenin parti kapatma sebebi olduğunu yazar.
Evet.
Talebinin en azından gerekçesi olduğunu yazar. Ama Anayasa Mahkemesi, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılması ve anayasal kurum olarak çıkarıl-, kurum olmaktan çıkarılmasını talep etmenin bir suç olmadığına, laiklik ilkesini ilke ihlal etmiş, etmek sayılamayacağına hükmeder ve davayı reddeder. Yani burada ana, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kutsamanın e, anlamı nedir?
Evet.
E, RTÜK de anayasal bir kurum. Şimdi biz RTÜK'ü de eleştiriyoruz. RTÜK'ün siyasal iktidarın bir muhalefeti cezalandırmak için bir araç, aparat haline getirildiğini söylüyoruz.
Evet.
Bu da mı şimdi devletin kurumlarını aşağılama suçunu oluşturup yaptırıma mı uygulanacak, tabi tutulacak? Ne yazık ki geldiğimiz nokta sadece korku salmak üzerine kuruludur.
Evet.
Bunu da bilinmesini istedim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Demirdöğen, yayınımıza katıldığınız için sağ olunuz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.